Merhaba hocam, bize bölümünüzü tahmin etmemiz için 3 kelime söyler misiniz?
Birincisi veri, ikincisi analitik düşünme, üçüncü olarak da ekonomiyi söyleyebilirim.
Peki bölümünüzün en önemli 3 özelliği nedir?
Veri analizi yapabilecek beceriler kazandırıyoruz öğrencilere. Bu çok değerli bir şey günümüzde. Veri analizinde uzmanlaşma birinci önemli özelliğimiz. İkincisi programlama dilleri ve yazılım. Bu da çok önemli günümüzde. Üçüncüsü de analitik düşünme becerisi.
Şu anda bölümünüzü seçecek bir aday öğrenci sizi izliyor olsa ona hangi mesajı verirdiniz?
Çok keyifle ve ciddi uygulamalı bir eğitimle geçirecek bir 4 yılı vaat ediyoruz. Ve mezun olduktan sonra da talep gören yeni meslek alanlarında çok kolaylıkla iş sahibi olacaklarını da söyleyebiliriz. O yüzden gelmelerini tavsiye ediyorum.
Peki 4 yıl boyunca eğitim hayatını sizinle geçirecek öğrencilerin derste duyabileceği en sık cümleler veya kelimeler neler?
Burası anlaşıldı mı?